Kaçsın lan sen. Gel lan. O da öldü. O da öldü. O da öldü. Sete bak kaybettiğimiz. Sen nesin? Dual Sword. Mala bak. Mal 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 mal. Mal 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 mal. Tam bir mal. Bedava loot getir la. <laughs> Gideyim götüreyim bari. Abi durduk yere loot geldi üstüme. Arkadaşım ben istiyorum onu ya. Ne yaparsan yap. Aha geldi. Fightlayacak. Skill değişelim o zaman. Kaç kaç kaç. Ya beni kovalama işte. Beni niye kovalıyorsun? Yanımda inerse tamam bindim. Bindim bindim. Saf. Mal. Direkt beni kovalıyor ya. O Frost'u yerdim de bu adamı yiyemem işte. Aldı gidiyor adam anasını satayım. Hadi buna dur de. Şerefsiz.
Buna dur diyecek adam yok. Birileri fightlasın la şunla. Anasını satayım, iş başa düştü gibi ya. Keser miyiz lan? Çek abi duvara. Ben bunu keserim abi. Deneyeceğiz. Denemekten bir şey kaybetmeyiz. Gel abi. Ah be. beş bir girsem alacağım ya. Dual Sword. Ben seni yerim. Çok rahat yerim seni hem de. Oo, onu almak istiyorsun ha. Ben seni yerim kardeşim. Çok rahat yerim. Sana seni yerim dedim. Ama rare core var. Daha önemli. Aa, ben şunu taşıyayım da. Şu loot'u bir götürelim. Bir tane daha. Bir tane daha. Öl. Yanarak öl. Yanarak öl. <laughs> Hadi yavrum şunu alıp gidelim. Hemen alalım gidelim, şunu dolduralım. Hadi yavrum son. Mavi. Kaç abi şuradan. Ne bu? Battle Axe. Ben bunu döverim. Sıkıntı yok. Eşekli. Net döverim. Hiç savaşmaya gelmez gibime geliyor benimle. Geldi bile. Al sana bombe. Al. Bak geri git kardeşim. Yanımızda Dual Sword var. İşte bunu bırakamayız.
Siz birbirinizle fightlayın ya. Beni salın ya. Beni salın ya. Şunu taşımam lazım acilen. İyi, beni bıraktılar. Onlar birbirleriyle fightlasın. Atla geliyor biri. Bedalex sen misin hala? Tamam, süper. Şunu taşıyayım abi. Kaçsın lan sen. Gel lan. Beni bırak geri zekalı beş üç herif. beş üç herif. beş üç herif. Adam beş üç. Al al senin olsun. Al. Al senin olsun. Al, Allah seni kahretsin. beş üç herifi bıraktı geri zekalı. Mal dolu ya. Yemin ederim mal dolu ya. Adam beş üçtü ya. Salak. Noob. He is five three. Why? Noob. Onu bana bitirirsen gel. Tek kombona bitiririm seni geri zekalı. Seni ben bitiremez miyim sanıyorum? Bak ben seni bitireceğim, şu adama kalacak loot. O yüzden seninle fightlamıyorum. Seni o yüzden bitirmeyeceğim geri zekalı. Kaç K? beş yüz K. beş yüz K da buradan. Bir beş yüz K da buradan. Totalde şurası değil, şurası. Bir de şu var. Kestiğimiz adamlar buradakiler. Burası da chest'lerden aldıklarımız. Conquer Challenge'dan aldıklarımız. Yani total tahmini full loot ne kadar? Kitaplara basmayalım. Kitaplara basacağım. Daha sonrasında üç milyon. Bir günde. Çok temiz para. Şunları da açalım. Keyfimiz yerine gelsin.